Ne yapıyorsun kızım? Kim var orada? O ne yapıyor? Haydutluk mu yapıyor? Ya bıktırdın, bıktırdın, bıktırdın. Karameli bıktırdın sen ya. Karamel. Vallahi karameli bıktırdı ha. Kızmaya başladı. Oo, gidiyor bak. Yukarıya kaçıyor. Bıktı kızım ya. Bıktı, bıktı senden. Senden bıktı, bıktı, bıktırdın. Bıktırdın. Sen bıktırdın, bıktırdın ablanı, bıktırdın. Çileden çıkarttın artık. Yeter. Yeter artık. Huysuz. Herkese dalıyorsun. Sonra da yalandan yere atıyorsun kendini. Üç kağıtçı seni. Ha, kendini ye. Kendi kuyruğunu ye. Heh. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya kuyruğundan ne istiyorsun sen? Kuyruğundan ne istiyorsun? He? Kuyruk gitti.